Ya da vermişsin yani. Niye böyle sinirli duruyorsun lan sen?
Kaşları aldırdım ya kanka, orada bir şeyler oldu anladın mı? Bir farklı karizma kattı.
<laughs>
Kaşımı yaktı ya. <laughs>
Baksana gergin.
Kanka benim gözler yine kaymış.
Oğlum. <laughs>
<laughs> Benim gözler yine biri sağa bakıyor, biri ortaya bakıyor oğlum.
Lazona bir çok kızarıyor. Bir de Rize'de anlatsana o hikayeyi. Rize'de kaşın yanma hikayesini.
Hangisi? Kaşımı yakma hikayesi.
Ha.
Her şeyi anlatayım mı?
Anlat, her şeyi anlat oğlum.
Arkadaşlar saçı kestireceğim, tamam mı? Erkek kuaförüne gittim. Neyse saçı maçı kestirdik en son. Ya doğal yani insanların burasında kıl çıkıyor ister istemez. Ben de onu aldırayım dedim, tamam mı? Dedim abi adam var mı? Adam bitti kardeşim ya dedi. Ondan sonra tamam abi dedim. Ben de takıntı yaptım şimdi. O aklıma kurdum yani kaşlarımı falan aldırırım ortasını diye.
Ha.
Öyle kafamda kurunca aldırmak istedim şimdi. Neyse Fındıklı'da üç dört tane zaten kadın kuaförü var. Fazla kadın kuaförü yok. Bir tanesine gideceğim dedim en yakın olan bir yerde. Yol üstündeydi zaten, ara yolda bir yerde. Tam gidiyordum, önünden geçeceğim. Lazona değil mi o dediler, tamam mı?
<laughs> Koşa koşa kaçmış amına.
<laughs> Lazona değil mi o dediler. Ben utandım zaten. Utana utana kadın kuaförüne gideceğim zaten.
Kaçmış direkt oradan.
Direkt hiç soru var sormadan oradan U'yu çektim. Neyse ondan sonra gittim, bir tane arka sokakta var ama hiç kimsenin uğrak noktasında değil. Kimse beni görmez.
Hani karizmayı da çizdirmek istemiyor, anladın mı?
Heh.
Hani Lazona kadın kuaförüne geliyor.
Evet, kadın kuaföründe aynı. Aynen öyle.
Şimdi biliyor bizim izleyiciler onu yakalasa bize direkt atacaklar.
<laughs> Yakalar Mert'e atar, anladın mı?
<laughs>
Mert'e attıktan sonra ben bunların ağzından düşemem bir daha diye hiç şey yapmadım. Riske atmadım kendimi. Ondan sonra girdim bir tane kadın kuaförüne. İçeride müşteri müşteri hiçbir şey yok. Dedim merhaba ablacığım dedim. Ee, erkek kuaförüne gittim daha demin dedim. Ağdaları bittiği için dedim kaşımın ortasını aldıramadım dedim.
Hani açıklama da yapıyor.
Heh.
Hani ben erkek kuaförüne gidiyorum.
Hani erkek kuaförüne gidiyorum ben, kadın kuaförüne gelmiyorum şekli.
<laughs>
Neyse gittim. Dedim anlattım kendimi böyle erkek kuaföründe dedim ağda bitmiş. Dedim rica etsem dedim sadece kaşımın ortasını alabilir miyiz dedim. Tamam dedi ablacığım, sıkıntı yok dedi. Zaten içeride kimse yok, gel alalım iki dakika dedi. Neyse içeriye gittim oturdum. Ondan sonra arkadan ne denir?
Arkadan bir biri çırak mı olur artık?
Çırak mı denir? Ka- kalfa mı denir?
Kalfam ne denirse arkadan biri yükselmiş.
He, bir şey denir.
Aa!
<laughs>
Lazona değil mi o? <laughs>
Arkadan birisi geldi. Aa dedi. Benim kuzenim seni çok izliyor dedi. Sizi çok izliyor dedi. Sizin hayranınız dedi. Ne olursun dedi fotoğraf çekip atabilir miyim dedi seni dedi. Öyle deyince şimdi ben de şey yapamadım. Hani yok kardeşim ne fotoğrafı ya filan da diyemedim, tamam mı? Dedim sıkıntı yok olur dedim. Benim için bir problem yok dedim. Fotoğraflı çekildik orada. Ben oturuyorum. Fotoğrafta da bekliyorum. Kadın kuaförün içerisinde selfie çekildik. Neyse ondan sonra öyle konuşmayı yapınca kız kadın şey oldu.
Berber abla heyecan yapmış oradan sonra.
Heh, berber abla dedi ki <laughs> aynen.
Bu ünlü mü? Ne ayak? Hani kimsin sen?
Kızın yanına gitti. Kim o dedi. Nereden tanıyorsun sen hani kuzenin nasıl hayranı falan dedi. Abla dedi bunlar YouTuber dedi. Canlı yayın falan da açıyorlar dedi. Bayağı dedi ünlüler falan dedi. Öyle deyince kadın böyle yaptı. Nasıl ya?
<laughs>
Ben şimdi bir YouTuber'ın dedi kaşlarını mı alıyorum burada dedi, tamam mı?
Tüylerim diken diken Allah.
<laughs> Öyle olunca ben zaten gördüğünüz gibi oldum. Kıpkırmızı oldum orada, tamam mı? Dedim ha burada da yakalandık anasını satayım.
Neyse kaşımı maşımı alıyor. Ağdayı getirdi. Benim zaten cildim şey. Ben duşa gireyim çıkayım kıpkırmızı oluyorum zaten.
Duşa gireyim çıkayım dedim, yetmiş derece suyla duş alıyor amına.
Ağdayı
En sıcağı alıyor.
<laughs> Ağdayı bir koydu. Ben zaten yandığını anladım ama karizmayı çizdirmek için <laughs> filan da yapmıyorum, anladın mı? Bekledim orada. Ondan sonra ağdayı çekti, ben aynadan kendime baktım. Burası nokta gibi kıpkırmızı böyle baş parmak şeklinde.
Oo, <laughs> arabayla buraya bir geldi.
<laughs>
Arabayla aldım bir baktım kaşının ortası bildiğin şöyle üçgen şeklinde bir şey var.
Bildiğin yandı arkadaşlar.
<laughs>
Neyse krem filan sürdük. Ertesi gün baktım soyuluyor burası.
Anca geçti.
Hani denizde soyarsın yanarsın da soyulur ya. O şekilde soyuluyor burası. Ondan sonra geçti herhalde, bir şey kalmadı ya.
Ya geçti geçti, şu an bir şey yok.
Direkt burada kırmızı belli oluyordu.
Şu an baksana bir şey kalmamış.
Yani hafif belli oluyor, soyuluyor.
Yok yok belli olmuyor ya. Neyse kadın en işte heyecanlanmış, Lazona'yı yakıvermiş.
Heh. <laughs>
Özetle. <laughs>